Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün karışık turşu tarifi vereceğim. Öncelikle turşumuzun suyunu hazırlayalım. Bir miktar kaynar su kabıma aldım ve kaya tuzumu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Kaya tuzumuzu sıcak suda eriteceğiz ve daha önceden kaynatıp soğuttuğum suya ilave edeceğim. Tuzu iyice eritelim içerisinde. Daha önceden kaynatıp soğumuş olduğum suya tuzlu suyumu ilave ediyorum. Suyu kaynatırken de ilave edebilirsiniz. Bu şekilde az gelirse tekrar tuz ilave edelim. Bu şekilde eritip bakalım. Turşuların en önemli kısmı suyu. Tadına baktık ve tuzu yemek tuzundan biraz daha keskin tuzlu olması gerekiyor turşu suların. Ve bir su bardağı elma sirkesi ilave ediyorum. Bu şekilde karıştırarak kenara alalım. Suyumuz tamamen ılık olsun. Turşumda 2 çeşit havuç ve 3 tane kelek kavunum var. Turşu yapanlar bilir bu şekilde. Ve salatalık, turşuluk salatalık kullanıyorum. Ben daha önceden hepsini yıkayıp bu şekilde saplarından kestim ki su içine çeksin. Acurları da aynı şekilde. Ve şimdi kullanacağımız kaba alalım. Havuçlarla başlayalım. Mor veya siyah havuçları da turşularda çok seviyorum. Rengini veriyor. Aynı lahana gibi. Mor lahana gibi yani. Rengini çok güzel ve aromasını da veriyor. Çok da lezzetli oluyor. Bu şekilde sıra sıra dolduruyoruz. Kelekte seçerken bu şekilde küçük olmasına özen gösterelim. En küçüklerini seçelim. Bu şekilde hepsini yerleştirdik. Burada da yeşil fasulyelerim var. Bunları da sadece uçlarını kırdım. Bu şekilde kaynar su döktüm üzerine. Ve şimdi tamamen soğumuş olan yeşil fasulyelerimi şu boş kalan kısımlara yerleştiriyorum. Siz istemediğinizi kullanmayabilirsiniz. Turşu tamamen isteğinize bağlı içerisindeki malzemeler. Buradakilerden hepsi de ayrı ayrı turşusu oluyor. Tek başına bile yapabilirsiniz. Acuru veya salatalığı. Şimdi boş kalan kısımları da yeşil fasulye ile tamamlayalım.
Ve bir baş sarımsağımı soyup bu şekilde ilave ediyorum. 1,5 limonumu da dilimleyip ilave ediyorum. Limon yerine limon tuzu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde turşuların üzerine hazır aldığımız turşularda da var. Bu şekilde bir delikli aparat kapatalım ki su üzerine geçsin. Ve şimdi suyunu ilave. Dediğim gibi önemli olan turşuların suyu. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Sade yeşil fasulye de yapıyorum. Salatalıkta, acurda. Hepsini ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Ama mutlaka turşunuzun suyuna bakın. Siz sirkeyi daha çok seviyorsanız 2 bardak da kullanabilirsiniz. Ama ben 5 litrelik bidon için 1 su bardağı elma sirkesi kullandım. Su üzeri geçecek şekilde ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi 1 santim su geçti üzerine. Eylül, Ekim tam turşu zamanı. Tam da zamanı iken sizlerle paylaşmak istedim. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Turşumuz 10-15 gün içerisinde tam hazırlanacaktır. Serin ve karanlık yerde saklarsanız kışa da rahatlıkla alabilirsiniz. Kapağını güzelce sıkalım. Turşumuz rengarenk. Gördüğünüz gibi şimdiden havuç rengini suya vermeye başladı ve rengi tamamen mor olacaktır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Turşumun son halini göstermek istedim. Bu şekilde havuçlar rengini verdi.